Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle herkesin bildiği o nefis, muhteşem gelin pastasını yapacağız. Bu da benim tarifim olsun. Bunun için malzemelerimiz dört adet yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, kabartma tozu ve vanilyaya ihtiyacımız var kekimiz için. Öncelikle kekimizi hazırlıyoruz. Kabımıza dört adet yumurtamızı ve şekerimizi ekliyoruz. Beyaz olana kadar çırpıyoruz. Ben birazcık da kaynar su ilave ediyorum arkadaşlar. Size bağlı. İster ekleyin ister eklemeyin. Her zaman olduğu gibi buraları göstermiyorum. Beyaz köpük köpük olana kadar çekiyoruz. Evet, bu rengi aldı arkadaşlar. Şimdi bu aşamada unumuzu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyip bir taşım daha çırpacağız. Ardından kalıbımıza döküp fırınımıza atacağız. Fırınımızı önceden ısıtmayı unutmayalım arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Şimdi bunu biraz daha karıştıralım. Evet, tepsimizi de böyle ben katı yağ ile yağladım. Arkadaşlar dilerseniz içerisine bir tane portakal veya limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Ben fresh bir tat olsun istedim. İçerisine bir tane portakal kabuğu rendeledim. Size kalmış. İster rendeleyebilirsiniz, ister rendelemeyebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ben yakıştırıyorum. Hoş oluyor. Güzel bir tat ve koku veriyor en azından. Karışımımızı kalıbımıza aldık. Her yerini eşit bir şekilde yayalım. Bu şekilde. Kocaman bir tepsi pastamız olacak. Çok güzel oluyor. Aslında bizim evde sürekli damat pastasını yapıyorum ben. Çikolatalı diye onu daha çok seviyor çocuklar. Bu sefer değişiklik olsun dedim. Kaşığımızın üzerindekileri de aldık. Şimdi bunu tezgahımızın üzerine bir iki kere vuralım. İçerisindeki hava kabarcıkları çıksın. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında, fırınınızın pişirme özelliği size kalmış. Nasıl pişiriyor? Erken pişirebilir, geç pişirebilir. Kontrollü bir şekilde yirmi beş otuz dakika kadar pişirelim arkadaşlar. Kekimiz pişerken de muhallebimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için önce biraz bir litre süte ihtiyacımız var. Sütümüzün bir kısmını tenceremize alalım. İçerisine bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz.
üç yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. iki yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Kalan sütümüzü de üzerine ekleyeceğiz. Şimdi bu kolay karıştırmak için bu şekilde yapıyorum ben. Kalan sütümüzü de üzerine ekleyelim. Toplam bir litre süt kullanıyoruz arkadaşlar. Muhallebimizi, muhallebimizi ocağa alacağız. Kıvam alana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet, muhallebimiz de pişti. Ben içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim arkadaşlar. Ve beni bilen, yani bugüne kadar izleyen bilir. Beyaz, yani muhallebilere illa çikolata ekliyorum. Çünkü çok yakıştırıyorum. Çok güzel oluyor. Çok harika bir lezzet veriyor. Bu sizin tercihiniz. İster ekleyin, ister eklemeyin. İyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Ardından bunu farklı bir kaba alacağız. Soğuması için bir kenara bırakacağız. Orada kekimiz de pişti sayılır. Ve bir iki dakikası kaldı. Onu da şimdi fırından alacağım. Muhallebimiz harika oldu. Beyaz çikolatayı dileyen ekleyebilir. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Tercih meselesi. Ben çok yakıştırıyorum. O yüzden ekliyorum. Evet, muhallebimiz hazır. Şimdi bu soğuyacak. Soğuduktan sonra da krem şanti ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve kekimiz de pişti arkadaşlar. Şimdi bunu ıslat, biraz dinlensin. Islatmak için iki su bardağı süt, iki buçuk yemek kaşığı da şeker karıştıracağız. Üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Islayacak ve ardından bu iyice soğuyacak kekimiz, muhallebimiz. Hepsi soğuduktan sonra birleştirme aşamasına geçeceğiz. Kekimiz iyice soğudu arkadaşlar. Burada iki bardak süt ve hemen hemen üç yemek kaşığı şekeri erittim. Ve kekimizin üzerine dökelim. Her yeri ıslansın. Sütünü çeksin. Biz şimdi kremamızı yapalım. Evet, soğuyan kremamıza bir paket toz krem şanti ekledik. Bunu bir güzel karıştıralım. Pastamızla buluşturalım. Kremamızın tamamını kekimizin üzerine yayıyoruz arkadaşlar. Harika bir lezzet oldu. Krem şanti, beyaz çikolata. Tamamen düzeltelim.
Üzerini biraz süsledik. Ben biraz Hindistan cevizi ekledim. Gelin pastası olduğu için biraz süslü bir gelin pastası olsun dedik. Evde bulunan renkli şekerlerimizden, çikolatalarımızdan üzerine ekleyebilirsiniz. Ya da Hindistan cevizi, ceviz, fıstık size kalmış. Bu biraz süslü gelin pastası oldu. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, destek olmanızı istiyorum. Bildirimlerinizi de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde süsledik. Harika bir gelin pastası oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.